Merhaba arkadaşlar. Kuşum yavruladı. Karanlık bir saat. Çok geç bir saat. Flaşı da açmak istemiyorum. Rahatsızlık duymasınlar diye.
Yansıtma yapabiliriz tahtasından tutup da tahtadan. Benimkini açayım mı flaşı?
Getir bakayım. Çok da net gösteremiyorum. Anne ürktü. Kaçtı. Baba burada. Ver bana. Bebeklerin sesini duyuyor musunuz? Biri yeni çıktı. Oy. Oy devrildik. Oy kıyamam. Kızım. Gel kızım gel. Korkma gel. Gel annem gel. Gel bebeklerin yanına gel. Gel dokunmayacağım. Gel korkma. 4 yumurtamız var orada. Anneciğim. Tabii kızımız biraz şeydir. Haşin, sert. Kendini de sevdirmiyor. O yüzden çok yaklaşamıyorum. Neyse bebeklerimiz çok üşümesin. Bunları komple büyüdüğü zaman paylaşacağım. Oy oy oy. Şu hale bak. Gözleri bile kapalı. Ama sanki kursakları boş ya. Oy oy. Annelik içgüdüsü. Üstüne yattı. Altına aldı. Yat kızım, yat kızım, yat kızım, korkma. Korkma annem, korkma annem.
Oy bebeğim. Annem. Tatlı kuşum benim, güzel kuşum benim. Annem oldun sen. Annem oldun bebeğim. Ha? Tatlı kuşum. Tamam, rahatsız etmiyorum seni. Tamam, kapatıyorum. Hoşça kal. Şu yatışa bak ya. Yedir yedir. Bak kızına. Anne. Bebeğim. Mama mı yediriyorsun sen anne? Mama mı yediriyorsun bebeğine? Ha? Görünmüyor ki. Acıktı mı annem? Acıktı mı bebeklerin? Anne de.
Harika olmaz diye.
Yeni Head and Shoulders saçları arındırır ve lavanta özleriyle besler. Saçlarınız eminiz kadar.
Kızım. Bebeğim. Bebeğin mi var senin?
Poz veriyor, poz veriyor.
Gitme gitme. Ay.
Ne oluyor annem?
Bebeğine bastın.
Niye kaçtın sen annem?
Gel gel.
Çocuklara mama ver hadi, çocuklara mama ver hadi.
Hayvanın kafasını gömdüğü yere kaldıramıyor. Gel. Gel. Heh, kaldır onu. Kaldır onu. Aferin kızıma, söz dinliyor. Kaldır bebeğim onu. Kaldır kafasını. Uyudular mı? Baba da bana kızıyor. Anne şurada mı? Anne. Kaldırmış bak, görüyor musun? Kızım. Annecik. Aferin kızıma. Sahip çık böyle bebeğine. Aferin. Aferin anne. Al yumurtanı da. Ha, kabukmuş o.
Oy çok tatlısın sen. Çok tatlısın kızım sen. Çok tatlısın sen. Doyuruyor şu an. Benden saklıyor aklı sıra. Anne. Kızım. Kızım. Sakladın mı? Sakladın mı annem benden? Ha? Üşümesinler onlar, ört üstlerini. Ağzına mamalayını da ver. Oy.
Işık yasak demediler mi sana?
Merhaba arkadaşlar. Bu yeni yuvalıkları. Annemiz korktu flaşı görünce. Mecburen açıyorum, içeriği göremiyorum. Bebeklerimizden bir tanesi öldü. Böyle yeni bebekleri olacak insanlar için bilgi vermek istiyorum. Araştırdım. Anne çok zayıflamıştı. Ben bayağı araştırdım niye zayıfladı, nasıl oldu falan diye. Baba da bir anda anneden sonra zayıfladı. Zayıflamasındaki sebepse anne çok fazla kusmaya başladı ve yediklerini öğütemez hale geldi anne. Öğütemediği için de bebeğin ağzına yemi direkt olarak değil de mama halinde kusması gerekiyor. Onu öğütüp de kusması gerekiyor. Onu da direkt halde kustuğu için yeni doğan sonuncu bebeğini mecburen kaybetmek zorunda kaldık. Çünkü öbürlerine kusmaktan yeni doğana bir şey kalmamıştı. Yorulmuş bir çare kalmıştı. Şimdi geriye 2 yumurtamız kaldı. 2 tane de bebeğimiz var. Yok pardon, 3 tane bebeğimiz var. 5 tane doğarsa tabii. Şu an çok ürküyor hani benden. Normalde de kuşumuz aşırı derecede yabaniydi. Fakat bebeklerimiz olunca anne de birazcık bu yabaniliğini kaybettirdi. İçerideymiş. <laughs> Ben de onu arıyorum. Mama yapıyorum ama mamayı yemiyor. Daha önceden hiç yapmamıştım. Çünkü mamanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyor. Bilmediği için de yemiyor. Belki yer, sürekli mamayı yapıp koyacağız biz, koymaya devam edeceğiz.
Sadece açıp bakıyorum ki bize alışsın diye. Kutusunu değiştirdim. Elimi süreceğim diye de korkuyor. Kutusu çok küçüktü, dardı. Dar olduğu için anne baba hep beraber giriyorlar. Bu bebekler de büyüyünce iyice perişan olacaklardı. Şimdi böyle daha sağlıklı oldu. Hem anne daha rahat girer çıkar. Bebeklerin üstüne de zıplamaz girerken. Belki de bebeğin üstüne zıplayıp kaçarken itmekten belki de öldü, bilmiyorum ama hani ağzına kusamadığından, kustukları da normal yem olduğunu bildiğimden dolayısıyla. Bir de kızıl darı aldım. Kızıl darı hem besleyici, gene ürktü. Hem besleyici hem de karınlarını daha iyi doyuruyor. Sanırım öğütmesi kolay oluyor. Çünkü çok küçük minik bebekler için de sıkıntı olacağını sanmıyorum. Umarım bundan sonra devamı gelir. <laughs> Ay, ay yavrum benim üşüdü, üşüdü. Nasıl üşüyor? Şuna bakın. Çok küçükler ya. Çok küçükler benim bebeklerim. Öyle küçükler ki. Şunlara bakın. Anne de ürküyor. Ha, yumurtasını saklıyor. Şuna bak. Ha, ısıtmaya çalışıyor. Benden ürktüğü için. Tabii soğukta kalmaması gerekiyor. Ben onu fazla rahatsız ettim. Fazla rahatsız etmemem gerekiyor aslında. Çünkü sıcak kalmaları gerekiyor. Bebem benden korkuyor dediğim gibi. Ne olacak bilmiyorum. İnşallah bir gün alışır ya da bebekler olduğu zaman. Hani bebekleri artık biraz büyüyüp de ayırdığım zaman bebeklerini alıştıracağım diye düşünüyorum. Çok tatlı değil mi ama ya? Şunun tatlılığına bak. Tamam, dokunmuyorum. Tamam, hadi gittim. Hadi gittim, hadi gittim. Bu da. Merhaba arkadaşlar. Bunlar bizim bebeklerimiz. En küçüğü biraz büyümüş.
Ay yerim ben bunları.
Annem biraz korkuttu ölmüşler falan diye ama Allah korusun hiç sesleri çıkmıyor bu sefer.
Kuzum.
Normalde vik vik ederlerdi.
Canlarım.
Artık büyükler büyüdü ya, o yüzden pek umursamıyorlar. Küçükler biraz daha vikliyorlar sanırsam.
En büyüğü öbürlerine annelik yapıyor.
Anne artık o yüzden biraz rahatladı.
Evet.
Yoksa anne de, anneye bakar mısınız? Kuzum. O yerim annem sizi, yerim ben yerim. Kuzum. Ne oldu anne? Ha? Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak. Oy, oy. Gözlere bak, daha gözleri açamıyor. Ay, ağza bak, ağzı acıktı galiba.
Ay yerim ağzını açıyor.
Gagası oluşmaya başlamış.
Evet.
Neyse, fazla üşütmeyelim biz bunları. Böyle dönem dönem çekeceğim. Biriktirip atacağım.
Kafeslerini temizledim. Onları ürkütmek de istemiyorum. Şu an çok ürküyor. Korkma annem. Korkma kızım.
Arkadaşlar videonun sonunda en sol tarafta iki tane sol tarafta video çıkacak.
Korkma bebeğim, korkma.
Onları da izlerseniz çok sevinirim.
Yumurtasını saklıyor.
Şimdiden teşekkür ederim.
Korkar. Korkar.
Yumurtanın biri çıkmış.
Yok ya. Çıkmış mı? <laughs> Sadece 3 kafa görebiliyorum. Maşallah şuna bakın büyümüş ya. Şuna bakın nasıl büyümüş. Şu pislikleri galiba beyaz beyaz olanlar. Ben daha önce kendim hani izlediğim yerlerde acaba şu beyazlar ne diye hep merak ediyordum. Bir de çok pis kokuyor aşırı derecede. Zaman sonra kendi kendine oluştu. Ben aslında sadece kum koydum. Kumlar da yok olmuş onların pisliğinden. Annemiz burada ürküyor. Hı. Gel annem. Gel annem gel. Gel kuzum gel. Gel bebeğim. Belki aralarında bir tane daha vardır ama göremiyorum. Yavrularını değil de yumurtasını daha çok saklamayı tercih ediyor. Ya da ısıtmak mı istiyor artık?
Evet.
Bilmiyorum.
Onların altında yumurta var.
Ha, belki de onların altında yumurta. Çünkü yumurtaya tutunarak daha çok şey duruyorlar.
Saklıyor.
Ha, çıkmamış aynen. Tamam, koyalım artık yerlerine. Babamız da dışarıda kafeslerini temizledim. Kırmızıları da tam yiyememiş, öğütememiş. Onları böyle aşağı bıraktım. Normalde aşağı hiç inmezdi ama daraların düşenlerini aşağıda topluyor artık. Uy, sesi de çıktı bik bik. Sesi de çıktı benim kuzumun. Arkadaşlar küçük bebeğim doğdu. Küçük bebeklerle büyük bebeği bir arada görmenizi istiyorum.
Çekme.
Çıkma. Çıkmasını istemiyordum. Annemiz çıktı. Bu küçük bebeğimiz ne kadar küçük, görüyor musunuz? Şunun tatlılığına bakın. Ne kadar küçük. Ne kadar minik. Bir tanesi de kanatlanmış. Yani kanatlanmış derken kanatlarından tüy çıkmış. Ne kadar çabuk büyüdün sen böyle kuşum ya. Annemiz hiçbir şekilde bana yumurtaya dokundurtmuyor. Yani zaten elimi sürmüyorum ama her çıkarttığımda kuşlara değil, sadece yumurtaya karşı bir farklı davranıyor.
Neden? Çünkü yumurtayı çok daha fazla savunuyor. Oy kuzulayım benim ya. Sizin bebeğiniz mi var annem? Sizin bebeğiniz mi var? Ha kuzum? Bebeğiniz mi var annem sizin? Çok tatlılar. Bak elimi sürmüyorum. Hiç elimi sürmüyorum. Korkma sen. Kocaman olmuşlar. Bu bebek bayağı bir sürünecek galiba. Kapatacağım mecburen. Bakalım anne ne yapacak. Gel. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel kızım. Gel kızım, bak çektim elimi, gel. Gel bebeğim, koş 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 koş. Koş annem, bebeğini ağlıyor, koş. Sıpa seni.